Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin bir yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. Pure Baby çocuk bezi çeşitleri ve ıslak havlu doksanlı paket hediyeli iki yüz on dokuz lira. Pure Baby ıslak havlu dörtlü paket elli adet kırk dokuz elli. Kartuş ağda çeşitleri yüz milimlik otuz dokuz elli. Listerine Cool Mint ağız bakım suyu iki yüz elli milim kırk dokuz elli. yirmi beş metrelik ağda bezi otuz dört elli. yüz ağda bandı yirmi dörtlü paket yirmi yedi elli. Tüy dökücü köpük yüz elli milimlik kırk dokuz elli. D K Derm kağıt yüz maskesi çeşitleri on dokuz elli. Vepa diş fırçası yetişkin ve çocuklar için yirmi dört elli. dört litrelik Fax sıvı sabun çeşitleri altmış beş lira. Hiper Aktive jel lavabo açıcı yedi yüz elli gram otuz dört elli. on kilogramlık Bingo toz deterjan üç yüz lira. Max Deluxe saç boyası çeşitleri kırk dört elli. B B krem on beş faktör otuz gramlık kırk dört elli. Pembe güneş kremi elli faktörlük otuz gramlık altmış dokuz elli. Doktor Oetker'den toz içecek çeşitleri on yedi lira. Bubi karpuz çilek aromalı içecek iki yüz elli milim yirmi dokuz elli. Torku şeftali aromalı soğuk çay iki yüz elli milim dokuz lira. Fanta egzotik gazlı içecek bir litresi yirmi sekiz elli. Juice Tea karpuz çilek aromalı soğuk çay bir buçuk litrelik on sekiz lira. Altın Top Nako aromalı soslu mısır üç yüz gram kırk lira. Cips Master baharatlı kabuklu patates cipsi yirmi iki lira. bir buçuk litrelik Sütaş ayran kırk iki elli. Bir şah bir kilogramlık az yağlı yoğurt yirmi dokuz elli. Yörükoğlu çedarlı krem peynir iki yüz yetmiş gram altmış dokuz lira. bir litrelik Sütaş latte kahveli sütlü içecek elli dokuz lira. iki yüz milimlik Yörükoğlu krema yirmi altı lira. yedi yüz gramlık Milk'ten yarım yağlı labne seksen dokuz lira. Namet fıstıklı hindi salam ikili paket yirmi yedi elli. Eti patisserie kahveli pasta on dokuz elli.
Kühne hardal çeşitleri iki yüz elli milimlik acılı ve klasik kırk dört doksan. Eti Lifalif yulaf ezmesi dokuz yüz elli gram kırk beş lira. Sefer Usta öz süt dondurulmuş tiramisu altı yüz gram yüz beş lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç Thunders yedi yüz gram seksen dört elli. Eti kremalı bisküvi çeşitleri beş elli. Süper Fresh dondurulmuş patates iki buçuk kilogramı yüz elli dört lira. McVitie's beyaz çikolata kaplamalı karadutlu bisküvi on dört doksan. Eti kurabiye fındıklı kurabiye yirmi dokuz doksan. Togo bisküvi parçalı kremalı Best Gofret beş doksan. Tip Top sürpriz çikolata çeşitleri on lira. Torku Favorimo kek çeşitleri dört lira. Cino vanilyalı gofret on bir elli. Torku tam kek çeşitleri beş doksan. Eticin çilek jöleli bisküvi üçlü paket otuz dört elli. Torku Gala Gold kahveli mozaik kek dokuz lira. Torku Gala karamel dolgulu kek dokuz lira. Bombastik bar çikolata çeşitleri dokuz lira. U Pops meyve aromalı X Large lollipop çeşitleri üç lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.